Değerli GezginSMM takipçileri, bugün de Kuşadası'ndayız. Kuşadası'nı geziyoruz. Hemen Kuşadası gezimizi arkamızda görmüş olduğunuz Kuşadası tabelası eşliğinde başlıyoruz. Ekranın sol tarafından şöyle gezimize başlayalım. Evet, Büşra Hanım, Rengin Hanım ve Nehir Hanım bugünkü konuklarımız.
Değerli izleyiciler, bugün Kuşadası sahilinde yürürken sizlere Kuşadası hakkında kısa bilgiler vermeye de çalışalım. Kuşadası'nın ne zaman ve kimler tarafından kurulduğu kesin olarak bilinmemekle beraber Efes'e bağlı Neopolis ismiyle İyonlar tarafından kurulduğu sanılmaktadır.
Değerli GezginSMM takipçileri, bugün yine hafta sonu gezilerimize başladık. Bugünkü durağımız güzel Ege'nin ilçelerinden Kuşadası. Kuşadası'ndayız. Hava da bugün çok güzel ve Kuşadası sahilinde gezmeye başlıyoruz. Yaz mevsiminden kalma bir gün var bugün Kuşadası sahilinde. Tüm halkımız burada bu güzel havanın tadını çıkartıyor. Şimdi şöyle Kuşadası'na gelmişken tabii biz bir tarih araştırmacısı ve tarih gezgini olarak burada bir güvercin ada var. Şimdi ben ve misafirlerim güvercin adaya doğru gideceğiz. Oradaki tarihi yapı ve kalıntıları hakkında size genel olarak bir bilgilendirme yapacağım. Artı orasını size bir tanıtalım. Kuşadası Limanı'nda demir atmış bir turist gemisi. Havanın güzel olmasından dolayı turistler de tabii bu nimetten faydalanıyorlar ve dev bir gemi yanaşmış buraya. Binlerce turist Kuşadası'nı bugün geziyor. Şöyle gemiyi size yakından bir göstereyim. Epey büyük bir gemi. Değerli izleyiciler, hemen sahilin yanında bir hanımeli pazarı var. Burada kurulmuş. Şimdi bu standları bir gezelim bakalım neler var, hep birlikte görelim. Evet, sağlı sollu standlarda el emeği, göz nuru ürünler satılıyor.
Yine hemen böyle sahil şeridinde burada bol miktarda dinlenip çay ve kahve içebileceğiniz kafe ve restoranlar var. Değerli izleyiciler, uzun zaman sonra Kuşadası'na geldim. Kuşadası tabii bugün daha önceki konuşmalarımda da size söylediğim gibi havasıyla bugün bizi güzel bir şekilde karşıladı. Kuşadası'nı zaten hep seviyoruz. Bugün havasıyla bize sürpriz yaptı. Güzel bir hava var. Şimdi biraz önce de yine söylediğimiz gibi burada bol miktarda kafe ve restoran var. Fiyatlara falan bakınca da gene fiyatları da Türkiye geneli civarında. Çok böyle pahalı yerler değil. Balıkekmek 100 lira, sardalya 100 lira, mezgit 140 lira. Evet, bayağı da kalabalık. Güzel duruyor. Evet, balık pazarı hemen burada.
Kaçtı gitti.
Kuşadası Belediyesi'ne bağlı balık pazarı. Şimdi Nehir yiyelim. Anda kameramanımız Nehir Hanım biraz yoruldu. O yüzden kamerayı ben devraldım. Bir yer bulup şurada köşede var. O köşeye geçelim ve buranın bir tadına bakalım.
Değerli izleyiciler, Kuşadası
O zaman ikinci bir turda.
özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında İzmir'e bağlı bir ilçe aslında. Daha sonraki dönemlerde Kuşadası İzmir'den ayrılıp Aydın'a bağlanmış. Adnan Menderes zamanında zannedersem. Şimdi yavaş yavaş yürürken tarihi bir yarımada gibi gözüküyor şu anda. Güvercinli adaya gideceğiz. Oradaki kaleyi gezeceğiz birazdan.
Tamam canım.
Güvercinli ada karşıda gözüktü. Evet değerli doğa severler, Kuşadası'ndaki gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Hemen böyle ekranın sol tarafında dev bir turist gemisi var. Bakın. Bugün o yüzden Kuşadası çok kalabalık. Hemen böyle şimdi tam karşıda tarihi bir kale var. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Nehir'cim, oraya çok küçükken seni götürmüştüm. Hatırlıyor musun bilmiyorum. Hatırlamıyorsun. Tamam, şimdi hep birlikte o kaleye bir gidelim. Evet değerli izleyiciler, tam karşıda görmüş olduğunuz Güvercin Ada'da bulunan Güvercin Ada'nın kalesine gideceğiz. Bu kale 13. yüzyılın sonlarında, 14. yüzyılın başlarında Ceneviz ticaret kolonisine bağlı olarak yapılmış. Cenevizlilerden kalma bir ada. 1500'lü yıllardan sonra Osmanlı'nın eline geçtikten itibaren çeşitli restorasyon geçirilmiş. Burasını şimdi hemen sahile bağladıkları bir yol var. O yol üzerinden yürüyeceğiz ve adaya ulaşacağız. Adaya ulaştıktan sonra da adanın gizemli tarihini size orada anlatmaya devam edeceğiz.